Efendim selamlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha doğrusu karşınızdayız. Babasının sevgili kızı da burada biliyorsunuz ki. Şu parmağımın ucunda görmüş olduğunuz parlayan krom çıtaları boyuyor olacağız. Mat siyah yapma kararı aldım. Bir çevireyim, bahsedeyim, hatta aracın içinde görün. Evet, sizin için seti daha önceden hazırladım. Hatta flaşımızı da açalım. Şöyle güzel bir görüntü olmuş olsun. Şunu da açalım. Hop, GoPro'yu devirdik. Şu gördüğünüz şu anda parlak olarak görünen üç parçadan oluşuyor. Bu üç parçayı sökeceğiz. Ondan sonrasında da yukarıda boyuyor olacağım. Bu duruşunu çok beğenmiyorum. Daha doğrusu yakıştırmıyorum arabaya. Yani krom orada yakışmıyor bence. Ee, bir de bir bakacağım. Şu eğer pratikse şunun da çerçevesini sökeyim. Onu da siyah yapacağım. Beyaz çünkü oradaki parça. Sinyallerimiz de yanımızda. Onlar zaten bayağıdır bizdeydi açıkçası. Eğer ki vaktimiz kalırsa sinyallere de bakıyor olacağım. Yoksa bir dahaki bölüme yaparız. Evet, buraları birazcık deştik tabii ki. Şimdilik bağırsaklarını açık bırakacağım. Dikkat etmeniz gereken, eğer yapacaksanız diye söylüyorum. Bunlar zaten yönlü, yani yanlış takmanıza imkan ihtimal yok. Şu, sadece şu klipslere bastırıp çektiğiniz zaman buradan çıkıyor oluyor. Şu birazcık ee, şey garip bir kilit. Şöyle kayabiliyor bu. Bunu buradan kurtarmadan asıldığınız zaman bu parçanın ayaklarını kırarsınız arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Şu çocuk kilidi tuşunda birazcık böyle farklı bir soket kullanmışlar. Şimdi ben buradaki parçalarımızı aldım. Hızlıca yukarı çıkacağım. Boyamız poşetin içerisinde duruyor. Bohçadan çıkaracağız. Güzelce boyayacağız. Bakalım nasıl olacak bitince. Devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kendi kucağıma bir gazete kağıdı serdim. İlk kat kalın zımparasını geçtim. Şu an ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum. Bir saniye netini tutturalım önce. Gördüğünüz gibi şu anda biraz böyle izleri duruyor. Şu an tercih ettiğim zımpara birazcık kalın olanı. Şimdi bir de şöyle çok ince, tamamen pürüzsüzleştirmek için uçtu hatta.
Şöyle bir zımparamız var efendim. Arkası bu şekilde. Hepsini parlatacağım. Ondan sonrasında da boyamaya geçeceğiz. Evet, başka bir tadilatımız <laughs> daha devam ediyorken bir de iş içine iş karıştırdık. Şimdi zımpara işlemlerimiz bitti. Zaten gösterdim. Bir de araya şöyle bir ince kum zımparası daha attım. Daha düzgün olsun diye. Bir adet Motip mat siyah boyamız var. Yani şişenin aslında şu an dörtte biri falan dolu. Daha önceden kullanmıştık bunu. Şimdi şuraya son bir bant daha atacağım. Şu aradan açılıyor çünkü netimiz gitti. Şu aradan açılan yere bir kat daha bant atacağım. Rüzgardan uçmasın. Hemen şurada parçalarımızı boyayıp tamamlayacağız. Ondan sonra hazırız. Şimdi buranın tadilatı, arabanın tadilatı hepsi birbirine karıştı. Şunun kurumasını bekliyorum. Ondan sonra tekrar aracın başına geçeceğim. Montajını tamamlayacağım aracın. Bu vitesin etrafındaki etabımızı tamamladıktan sonra sinyallerimizi değiştiriyor olacağım. Önce bir kabin ışığımızı yakalım efendim. Şimdi sizi yine bir stüdyo yaptım buraya sizler için. Buraya aktarıyorum. Devam ediyoruz. Efendim gördüğünüz gibi tamamladık. Çok da şık oldu. Çok başarılı oldun. Vallahi sevdim. Herhalde sizin için bir sonraki haftaya denk gelecek ama bunlar da siparişi verildi. Güzelce körüklerimiz falan da değişecek. Bu topuzdan da kurtuluyoruz. Buraları temizlemeye devam edeceğiz. Şu üniteye de bakacağım sonrasında. Burayı tamamladık. Şimdi dışarıya geçelim. İçeriği tamamladık. Şimdi sırada sinyallerimiz var. Onları yapacağım. Tabii bir cam testi yapacağım o arada. Umarım her şey düzgün çalışıyordur. Bir aksilik yoksa sinyallere geçiş yapacağız. Sevgili dostlar, diğer tarafta ışık çok inanılmaz az olduğu için bu tarafınkini sadece gösteriyor olacağım ama finalde yanarken hepsini sizlere göstereceğim. Şimdi hazırsak sizi yine GoPro'ya bırakıyorum. Biz de bir sinyallerimizi değiştirelim bakalım nasıl duracak arabada.
Evet, sanıyorum artık uyumumuzu yakaladık. Her şeyimiz nizami çalışıyor. Bu tarafta öyle. Size gösteremediğim dediğim karanlık taraf burası da. Kusuruma bakmayın. Ama şu anda çok şık oldu. Bir de kapatalım. Işıklı taraftan size. Kapatırken de şöyle of of of. Artık siyahız. Krom yok. Bir de bu tarafı göstereyim size. Evet, ışıksızken artık tam olarak doğduğun seneye geri döndün. Çok güzel oldu. Beyazlardan kurtulduk böylelikle. Uf, gerçekten yine ter içinde kaldık. Yaz günü böyle otur kalk çalışma biraz problem oluyor sıcakta özellikle. Bir de burası çok nemli. Eksi ikinci kattayız. Bayağı bir nem var. Efendim, camlarımızı hallettik. Sinyallerimizi de taktık. Hatta bayramdan beri duruyordu sinyaller. Fakat bir hani böyle cesaret edip de bulaşamamıştım. Çok iyi oldu. Yukarıdaki ana ışık modülüne geçmememin sebebi şu oldu. E, ampullerini değiştireceğim hazır almışken. Şu anda da yanımda ampul yok. Boşu boşuna söküp takmak istemedim. Yapılmışken bir kere de olsun. Onu ilerleyen bölümlere attım. Bakalım sırada vites topuzumuz, körüğümüz ve el freni körüğümüzle beraber olacağız muhtemelen. Bir de ekstradan bahsetmek istiyorum. Bana göndermiş olduğunuz soruları değerlendiriyorum sevgili dostlar. Aklımdasınız, merak etmeyin. Bu özellikle yorum ve Instagram'dan gelen sıkça sorularla ilgili yeni bir çok cici konsept hazırladım. Hatta size şöyle bir intro paylaşımı yapalım.
Two, one, nine, repeat. Seven.
Evet, yeni kabin içi sohbetler. E, malum çip gitti. Bu arkadaşla da zaten yapıyoruz ekstra olarak. Yeni bir konsept olan artık bütün arabalarımı uyarlayacağım. Kabin içi sohbetleri sizlere de buradan duyurmuş olayım. Böylelikle sürprizi de açmış olduk ama olsun. Ee, sizin değerli sorularınızı, özellikle sıkça sorduğunuz değerli soruları bu konsepte cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ben şimdilik e, babasının sevgili kızıyla <laughs> müsaade istiyorum efendim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, sağlıklı bakın. Bay bay.